Sessizlik iyi değil mi abi?
Çok güzel.
Şöyle 43 43.
Yıllar önce 2003 yılında eski eşimle evlendiğim zaman o bu işi yapıyordu. Onunla beraber devam etmeye karar verdik. Onunla beraber yaptık. Daha sonra yollarımız ayrıldı. Ben iki tane kızımla ne yapabilirim? Bildiğim tek iş buydu. Bununla beraber devam ettik. Şubelerimizi ayırdık. Aynı şekilde bu şubede ben devam ediyorum. Teknik servis zaten biraz daha yeteneğim vardı. Uğraşlarım vardı onunla ilgili. Sınavlara girdim. Biraz daha ilerlettim. Eğitimine devam ettim. Meraktan dolayı işte. Ondan sonra sertifikaları almaya başladım. Güzel gitti. El becerim vardı. Şu anda da daha da ilerlemeye devam ediyorum. İlk girdikleri tepki çok farklı. Tamirci gözüyle görmüyorlar. Burada hatta iş yeri sahibi bile görmüyorlar beni. Genellikle çalışan olarak görüyorlar. İşte sorun neydi dediğimde, elime almaya kalktığımda siz mi yapacaksınız gibi birçok tepkiyle karşılaşabiliyoruz. Ben yapacağım dediğimde görmek de istiyorlar. O yüzden teknik servis bölümünde çoğu Manisa'da bayilerde dikkat ettiyseniz bilmiyorum ama genelde kapılar kapalıdır, arka taraftadır ya da üst kattadır. Teknik servis ön planda durmaz. Ama ben insanlara bu güveni verebilmek için hani gözlerinin önünde satışla teknik servisi aynı yerde tutuyorum. Hiçbir şekilde arka plana almıyorum. Çoğu zaman müşteriyi bekletmiyorum ki ne yapıldığını görsün, ne yaptığımı görsün diyerekten.
Yavaş yavaş artık insanlar alıştı. Kadınların el becerisi erkeklerden daha çok. Parmakları daha naif. Hani nasıl oya, dantel gibi işlerde daha detaylı hareket ettiğimiz için bunlarda da hele bir de bayan yapınca daha nasıl diyeyim size özen gösterdiğimizi düşünüyorlar. Tek başına bir kadın bir erkek olmadan her şekilde her şeyi yapabilir. Buna eminim. Sadece dışarıdan gelen etkenlere, dışarıdan konuşmalar, dışarıdan bakışlar değişebiliyor. Farklı gözle bakılabiliyor. Yapamayacak, edemeyecek, ayakta duramayacak ki ben bunu çok yaşadım. Yıllardır bu işin içinde olduğum için, bu çarşı esnafında olduğum için herkes her an bitti, her an bitecek, kapatacak, yapamayacak gibi sözlerle. Ama şu anda ben buradayım, daha iyi yerdeyim, İnşallah daha da iyi olacak.
Biz ilk zamanlar cep telefonu tamiri yapabilir mi, yapamaz mı diye bazı tereddütlerde kaldık. Fakat zaman içerisinde gördük ki Manisalı vatandaşlardan, müşterilerinden hep olumlu tepkiler aldık. Yani demek oluyor ki bayanların da cep telefonu tamir edebileceği konusunda bir oda başkanı olarak ben de inandım. Kadınların da artık cep telefonlarına ellerinin değmesi gerektiği düşüncesindeyiz. İleriki günlerde Manisa'da oda olarak biz de bir kurs açacağız ve buna bayanların daha çok ilgi göstermesi gerektiği kanaatindeyiz. Bayanlar biz bu işi yapabilir miyiz, yapamaz mıyız gibi hiçbir endişeleri olmasın. İşte örneği burada Neziha Hanım yaklaşık 3 yıldır da cep telefonu tamiriyle uğraşıyor ve yanında da kalfa da yetiştiriyor. Biz bayanların, kadınların artık bu sektörde olması düşüncesindeyiz. Bundan sonraki süreçte de kadınları teşvik edebilmek için elektronik cihazlar tamirciliğine biz de oda olarak üzerimize düşeni yapacağız.
357 181 567 27 060. Yine 2 veriyorum.
Bu ne?
Galaxy A20.